Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte aslında kız arkadaşlarımla kitap hesaplarıyla çözdüğümüz bir cinayet oyununun videosunu yapacağım. Ancak ben videoyu biz oyuna başlamışken açtım ve bitirdiğimizde kapattım ve videonun hiçbir başlangıcı bitişi hiçbir şey yok. Bütün arkadaşlarımın kitap hesaplarını, YouTube hesaplarını altta bulabilirsiniz. Bir cinayet oyununu çözüyoruz. Bulabilecek miyiz? Beğendik mi? Nasıl çözüyoruz? Bu videoda onu izleyeceksiniz. Şimdiden iyi eğlenceler. Dediğim gibi girişi yok. Bu yüzden girişi şimdi yapmak istedim. Size iyi izlemeler.
Cinayet çözüyoruz. Konu. Bir şehirde bir dizi cinayet işleyen seri katil kurbanlarını belirli bir düzenle öldürmektedir. Her cinayet bir önceki cinayetin izinden giderek benzer bir şekilde işlenir. Ancak katil kurbanları öldürmekle kalmaz, her cinayetten sonra bir simge bırakır. Her kurbanın vücuduna bir gölge figürü çizer. Bu simge cinayetlerin hepsinde benzer şekilde bulunur. Katil aynı zamanda her cinayet öncesinde bir tehdit mektubu bırakır. Mektuplar maktullerin korktuğu geçmiş bir travmaya gönderme yapmaktadır.
Kardeşim okudum ben bunu. Tezkeresi bu. <laughs>
Bu yapıldı daha önce.
Aynen öyle.
Çalmışlar.
Çalmışlar.
Burada bir adet notumuz var. Diyor ki Sayın Dedektif. Biziz dedektif.
Ler.
Aynen.
Umarım bu mektup size huzurlu bir günde ulaşır.
Çok huzurlu.
Evet. I hope this email finds you. <laughs> Şimdiye kadar 4 kişi hayatını kaybetti ve her bir cinayet tüyler ürpertici bir düzen ve birbiriyle bağlantılı izler barındırıyor. Kurbanların vücutlarını çizen gölge simgeleri ve cinayetlerden önce kurbanlara gönderilen tehdit mektupları failin zeki, soğukkanlı ve detaycı bir kişiliğe sahip olduğunu gösteriyor.
Okey.
Info dumping.
Evet. Bunu biz de çözdük zaten.
Aynen.
Zaten hiçbir işe yaramıyor oradaki okudum.
Aynen. Bu dosya yalnızca olan bir cinayet vakası değildir. Fail sanki bir oyun oynar gibi her bir adımını özenle planlıyor ve peşinden gelenleri bir bilmeceye davet ediyor. Ancak bu bilmeceyi çözmek herkesin harcı değil. Şu an ne hissettiriyor bu biliyor musunuz? Bir bilgisayar oyununun başlangıcı.
Evet.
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 Az sonra katil gelecek yani.
Aynen.
Böyle skip'e basamıyoruz böyle <laughs> okuyoruz.
Cinayetlerin derinliği, incelikle bırakılmış ipuçları ve olayların ardındaki sır perdesi yalnızca sizin gibi üstün bir zeka ve dikkatle çözülebilir.
İşte. Doğru.
Şu an elimizdeki bilgiler sıfır.
Gerçekten.
Zaman bizim en büyük düşmanımız. Failin bir sonraki kurbanını durdurmak için işbirliğinize ve keskin zekanıza ihtiyaç duyuyoruz. Size güvenimiz tam ve çözümün sizde olduğunu biliyoruz. Lütfen en kısa...
Eyvallah.
Nasıl manipülasyon?
Aynen.
Lütfen en kısa sürede bize katılın ve bu karanlık sır perdesini aralamamıza yardımcı olun, saygılarımla. Bunu mesela kim bize niye gönderdi? Sıfır bilgi.
Evet.
Dedektifiz ya oğlum.
Tamam da kim attı bunu? Polis mi?
Polis.
Yerel polis.
Aynen.
Polis içeriden bilgi sızdırıyor kardeşim.
Dümdüz polis attı, biz daha iyi de şey polisiz.
Dur kameraya da göstereyim. Türkiye Gazetesi.
Aa, çok gözüküyormuşuz.
Tarih 26 Ocak, Şubat, Mayıs, Mayıs 2024.
Görünce anlamıyorum, ne yapabilirim? Sayman lazım. Gölge cinayetleri şehri sarsıyor. İstanbul son haftalarda şehirde işlenen bir dizi gizemli cinayet. Halk arasında korku ve
Damla sen okuyup işe yarar bir bilgi varsa bize söyle.
Kendisinden şey yaptı.
Tamam. Gölge katil yazmıyor, sadece tarih.
Hangi gün bu arada gazete?
26.05.
<laughs> Yavaş ol be.
Bunları sen halledersin.
Ne dedi ben anlamadım.
Simten görmemiş bile.
Hangi gün? Bir şey yok burada.
Evet, hala yok. Ben de bilmiyorum.
Hiçbir belge yine elimize geçmedi arkadaşlar ama şimdi otopsi raporlarına geliyoruz.
Tamam. Aynen.
Yaz kızım. <laughs> Mark. Ayhan Yıldız'ın vücudunda herhangi bir dış yaralanma izine rastlanmamıştır ancak yapılan toksikolojik incelemede güçlü bir sakinleştirici madde tespit edilmiştir.
İlaç olabilir.
Madde ölümcül dozda verilmiş ve kalp durmasına yol açmıştır.
Uyuşturucu da var. Aa.
Zehirlemişler.
Uyuşturucu.
İlaç.
Sakinleştirici.
İlaç, sakin.
Sakinleştirici. Aynen, ölümcül dozda sakinleştirici ilaç.
İntihar değil ama.
Sakinleştirici kalp krizine yol açmış. Sakinleştirici o kalp krizi yapabilirsin. Kalp durması pardon.
Dur, kalp durması.
Acaba düzenli olarak aldığı ilaçlar mıymış?
Ölüm zamanı yaklaşık olarak gece 11 ile 1 arası. 23.01. Ek bulgular. Ayhan Yıldız'ın boynunun sol tarafında bir gölge figürü işlenmiş ve figür boya kalemiyle çizilmiş.
Gölge mi?
Boya mı?
Düşük bütçeli katil.
Aa, aynen.
Krayonla çiziyor.
Boya kalemi ise arkadaşlar bu katil demek ki bu insanlarla birebir connected bir adam ya da kadın her neyse.
Pastel boya.
Yani boya kalemi de biraz çocuk travmasını çağrıştırdı bana.
Boynunun sol tarafında.
Ressam olmak istemiş, Hitler de olamamış.
Boynunun sol tarafı. Sol taraf.
Ay, hangisi olacağım?
Aort sol taraftaydı değil mi? Simten. Aort sol tarafta.
Yağmur. Yağmur.
Sen.
Öyle olması lazım.
Boynunun sol tarafı.
Evet. Emine Karakoç. 38 yaşında kadın. Maktul kafasına sert bir darbe almış ve bu darbe beyin travmasına sebep olmuştur.
Çok alakasız iki ölüm yöntemi ya.
Evet.
Üçüncüyü de arabayla çarpmış.
Bence Emine kişiselmiş.
Ha, tamam. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Dur, ne yazdın?
Darbe beyin travması.
Tamam. Ölüm saati 5 sabah. Sabah. Ek bulgular. Sol el bileğine gölge sol el bileğine çizilmiş.
Sol el.
Bak yine sol.
Evet. Ayrıca tırnaklarının arasında ince bir iplik parçası bulunmuş.
Aort da sol.
Bu saldırı sırasında bir boğuşma yaşanmış olabilir. Kaza maza varsa. Halil Can Polat, 34 yaşında erkek. Boğazına kuvvetli sıkma izine rastlanmış. Yani elle boğulma herhalde.
8 sezon Criminal Minds izledim ben.
Ölüm saati öğleden sonra 14-15 arası.
Bir dakika. Gölge figürlerin yerlerine bir bakalım.
Boyun.
El
Bilek.
Kanka dur, bir de tırnaklarında çamur izi var bu adamın.
bileği sol.
Ne alaka ya?
Nerede öldürülmüşler? Bunları niye söylemiyor şey? Rapor.
Belki sonra çıkar.
Ha, okey. Rapora kızdım şu an.
Bu şey gibi hissettirdi. Adam sanki düşmüş toprak bir zemine ve boynundan çekilmiş, hani bir iple falan çekilmiş gibi hissettirdi.
Bence de.
Evet.
Zeynep Turan. İki kadın iki erkek.
Ama cinsiyetçi değil en azından.
Kaç yaşında?
36 yaşında kadın. Ölüm nedeni zehirlenme.
Ha.
Kanında yüksek miktarda sentetik bir maddeye rastlanmıştır. Madde mideye alınmış ve hızla kana karışmıştır.
Yemeğine kalkmış.
Yemek. Gece 2. Ölüm saati. Ek bulgular sağ omzuna çizilmiş gölge figürü.
Bunlar çok ev saatleri değil mi? Bak sabah 5, gece 2.
Evet. Hepsinin evinde olmuş.
Ayrıca Zeynep'in sol elinde bir parfüm şişesi sıkıca tutulmuş halde bulunmuştur.
Sol elinde.
Ağzına mı döktü? Bence ağzına döktü orada.
Ama öyle bir şey zehirlenmezsin ki ya.
Bence vurmaya çalışmış olabilir onu.
Aynen olabilir.
Ama ne boyutunu bilmiyoruz.
Benim de aklıma geldi.
Ama bunun bir anlamı da olabilir.
Ah, lokasyonlar geldi.
Hı.
Heh, aynen.
<laughs>
Farklı renkle yazsana, var mı orada? Belki tebeşir.
Evet var. Lokasyonlar geldi. Ayhan Yıldız, şehir merkezindeki bir otoparkın ıssız köşesi. Yanında bulunan eşyaları yazmışlar.
Alakası yok.
Çanta.
Hepsini yazacağım ya.
Yok yok, yazma yazma.
Yollara gerek yok bence.
Yanında bir çanta, içindeki iş belgeleri ve cep telefonu bulunmuş. Telefon ekranında bir saat önce gönderilmiş bir tehdit mesajı tespit edilmiş. Geçmişin seni bulacak. Diğer izler, ayakkabı tabanında otoparkta yaygın olan bir yağ birikintisi izine rastlanmıştır. Bu çok bir işimize yarayacak gibi gözükmüyor. Çok saçma yani.
Çok güzel.
Otoparktan
Otoparktaki birinin boğuşmasını beklersin değil mi?
Aynen.
Evet yani ama kalbi durmuş ölmüş çünkü bir şey
Önceden
Sakinleştirmişler.
enjekte ettiler ya da <clears throat> o an.
zehirlenmiş. Evet.
Emine Karakoç oturma bankı yazıyor hakikaten.
Oturma bankı. Biz çünkü normalde banklara oturmayız.
A1 Türk. Ayakta durma bankı da var çünkü.
Yasemin el kremini versene.
Çantasını bankın üstünde bulmuşlar.
Bunu alabileceğim bir çantamda.
Çantanın içinde bir fotoğraf ve unutmadım yazan bir not bulunmuş.
Aa.
Ne bulunmuş?
Unutmadım.
Unutmadım.
Unutmadım yazan bir not çantasının içinde. Bankın altında kısmen kırılmış ahşap sopa
Not çanta mı bulunmuş?
Aynen.
tespit edilmiş. Bu sopanın darbe sırasında kullanıldığı düşünülüyor. Bu kadın kafa travmasıyla öldü zaten.
Evet. Sopa. Tamam.
Kısmen kırılmış bir sopa.
Sabahın 5'inde bankta mı oturuyormuş kadın?
Evet, bir de o iyi.
Buluşmaya belki çağrılmış olabilir.
Sabah 5.
Bu bank neredeydi?
Sonradan götürüp koymuş da olabilir cesedi.
Maktul 3 şehir dışında ormanlık bir alanda ölmüş. Bir anahtarla hatırlıyor musun yazan bir kağıt parçası bulunmuş cebinde.
Bence ormanda olan bir şey olabilir.
Bu eşyalar insanları
Geçmişin seni bulacak. Unutmadım. Neydi üçüncü?
Öyle.
hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun?
Ya belli ki bu kişiler buna daha önce bir yanlışta bulunmuş.
Evet.
Tek tek alıyor.
Ormandan yaklaşık 20 metre ileride çamura batmış bir araç lastik izi tespit edilmiş. Yani araç kullanabilen bir katil mi arıyoruz?
Demek yağmur değil. <laughs>
Zeynep Turan da otel odasında ölmüş. Çantasında boş bir ilaç kutusu, ruj ve ayna bulunmuş.
Ayrıca yatağın altına saklanmış tehdit içerikli bir mektup bulunmuş. Mektupta da şey yazıyormuş. Kokun bile geçmişinden kaçamaz. Otelin güvenlik kameraları Zeynep'in odasına bir teslimat görevlisinin girdiğini göstermektedir. Ancak görevlinin kimliği henüz tespit edilememiştir.
Yağmur tırnakları o kadar güzel ki dikkatim dağılıyor.
Odaya girmez yani. Ay evet ya.
Aşırı iyi.
Değil mi?
Arkadaşlar şüphelilerimize geçiyoruz. Kağıt var mı yanınızda? Onları da kağıda yazabiliriz.
Kalemim var ama kağıdım yok ya.
Benim de
Oha.
Var sanırım.
Bu ne? Sanırım kalemim var.
Becilay dur
İmza kalemliği arkadaşlar bu.
Ha, aynen.
dediği kadar varmış yani.
<laughs> Nerede görsem çalarım.
Arkadaşlar ilk şüphelimizin tipine bakın. Playboy vibe'ı aldım.
Olur.
Evet.
Bence bu değil ama.
Zengin.
Niye bilmiyorum.
Ama yine açıklıyorum işte nedenini.
Ama ona inanıyorum.
Aşkım çok sevimli olduğun için inanmıyoruz. <laughs>
Bu kalemler yayılır.
Bu kadar tatlı olmasaydı inanırdık belki.
Şimdi bu adamın adı Serkan Yıl, tamam mı?
Dedim, açıkladım. İsmi bile öyle.
38 yaşında erkek.
Bak havalı olan.
Başkomiser Muzaffer Yaz sorgu yapıyor ve 18 Şubat tarihli bu sorgu.
Acaba şüpheli başkomiser falan çıkabilir mi? Onun da verdiklerine göre.
Yok yok, öyle olmuyor.
Bence de olmaz.
Serkan diyor ki Emine ile çok uzun zamandır <laughs> Emine ile çok uzun zamandır tanışıyoruz.
Kadın ölmüş gibi dalga geçiyor.
Evet, Emine'ye göndermiş olduğum tehditlerse yalnızca sinirle attığım mesajlardı. Onunla çok iş sorunlarımız vardı ve ben sadece kendimi savunmak istedim diyor.
Kesme lan bunu kalsın.
Rekabetiniz arttıkça ilişkileriniz gerginleşti. Zeynep ve Halil'in ölümüne de bir şekilde karışmış olabilirsiniz. Ne dersiniz?
Ne dersiniz? Nasıl benim cinayet karakterim uygun değil?
Cinayet benim karakterime uygun değil. Katil şey diyecek zaten. Evet ben cinayet işlerim.
Evet.
Kaptan görevi o yani.
Uygun aslında ama ben yapmadım hani bu seferkini.
Yani aynen aslında uygun ben yapabilir gibiyim ama bu değil.
Bir dahaki cinayet şeylerinde tekrardan.
Bu değil.
Başkomiser diyor ki Serkan söylediklerine bağlantılı olarak 4 cinayette bir şekilde seni işaret ediyor. Gönderdiğin tehditler bu başkomiser hiç <laughs> rakiplerin olan ilişkilerini ve işlerini kaybetmiş olman, bunların hepsi seni şüpheli yapıyor.
Yol yordan bilmiyor
Serkan Yıl, hayır hayır bunu ben yapmadım. Cinayetleri ben işlemedim. Hangi delile dayanarak beni suçluyorsunuz? Benim her zaman zor dönemlerim oldu evet ama cinayet gibi bir şey öldürmeyi hayal bile edemem. Burcu Aydın. Burcu Aydın.
Ben yüzümü vermezdim cinayet şüphelisi olarak yani.
Tabii canım. Ha, arkadaşlar başta hiçbir şey bulamadık demesinin sebebi Muzaffer Yalnız. <laughs> 18 Şubat'ta yapıyorlar bunu, yine aynı tarih. Telefonun Emine'nin son görüldüğü bölgede sinyal verdiği bilgisi elimize ulaştı.
Nefes al.
İyi ki öldü.
<laughs> Değil mi? Oymuş aslında.
Ormanda kürekle duruyor değil mi?
Amadan önce virgül koymuşlar bu arada.
Ben yazmışım.
Benim telefonumun sinyal verdiği yer sadece rastlantı. Emine'yi görmek istedim. Evet ama bu durumun cinayetle ilgisi yok. Emine nerede ölmüştü?
Ormanda.
Bankta.
Aa, banktaymış pardon.
Oha gecenin beşinde. Gecenin beşinde oraya gitmiş. Çok şaşırdım.
En son görüldüğü bölgede telefonu sinyal vermiş o gün gece.
Gecenin beşinde.
Belki buluşacaklar dediğiniz.
Katilin yardım ve yatakçıları da var olabilir değil mi?
Evet olabilir.
Benim asla amacım onu öldürmek değildi.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim.
Pardon.
Samimiyetimiz mi oldu yani?
Bir anda <laughs>
Pataküte itiraf ediyor.
<laughs> Bu açıkça söyledi.
Evet, sinirliydim ama bu kadar ileri gitmedim. Her şey...
Vurularak öldürdün değil mi bu öldürdün?
Ha, aralarında bir çekişme, itişme olmuş demek ki.
Kafasına darbe. Aynen.
Acaba vurup ölmediğini düşünüp çekip gitmiş olabilir mi?
Bu kadının tırnağında iplik şeyi vardı.
Evet.
Aynen.
Her şey bir hata, her şey duygusal bir çıkıştı. Gerçekten yapmadım.
Bence bu öldürmedi. Bu sadece aralarında böyle bir itiş kakış oldu. Sonra bu gitti.
Aynen.
Arkasından
Bence de öyle.
Sonra...
Aynen.
aynen doğru evet.
Kesinlikle o kadından kalma.
Canı itiş kakış oldu. Kadın öldü sandı ve
Hı hı.
Aynen.
bıraktı
Evet.
Aynen.
korkuyla.
Aynen. Sonra esas katil diyelim.
Sonra bir başkası gelip.
Aynen.
Ama
Meryem Korkmaz. Yeni şüphelimiz.
Şimdi 38.
Yine Muzaffer Yaz Allah'ın belası. Bu adam bir günde 4 kişiyi sorguya çekiyor, helal olsun.
Ve çok başarısız.
Ve iğrenç bir iş çıkarıyor gerçekten. Umarım stajyer falandır. <laughs> 18 Şubat yine diyor ki başkomiser Meryem Hanım, sizinle 4 kurban arasında birçok bağlantı tespit ettik. Ne? Hiç tespit etmedim. <laughs> Geçmişin seni bulacak.
sakinleşti.
Of, bir şey bu çok fazla şüpheli. Niye bu kadar şüpheli?
Emine'nin olan şey, Emine'ydi değil mi? Kankası olan.
Evet.
Emine'nin olan şeyi unutmadım.
Ha.
Zeynep'in olan şeyde kokun bile geçmişinden kaçamaz.
Hatırladım ben.
Bak bu terapistin söyleyeceği bir şey olabilir.
Ha.
Evet, spesifik bir şeye hitap ediyor olabilir.
Evet, spesifik bir olaya, hani kadının terapi aldığı bir olaya hitap ediyor olabilir.
Aynen. Çünkü çok anlamsız evet çünkü. Bu çok şüpheli.
Meryem baş şüphelimiz şu an.
Aynen çok aşırı fazla şüpheli yani.
Evet.
Şüphelimiz Cengiz Bey.
Bu kadar mı? 4 tane mi şüpheli var?
4 şüpheli, 4 maktul.
Atırsam.
Ben diyorum başkomiser çıkın.
55 yaşında bu adam Cengiz Aslan. Ayrıca Halil'in ölümünden sonra Zeynep'e yönelttiğiniz ilgiyi nasıl açıklıyorsunuz?
Bir dakika ne?
Neyi?
Ne?
Halil'in ölümünden sonra Zeynep'e yönelttiğiniz ilgiyi nasıl açıklıyorsunuz?
Bir dakika Halil üçüncü mü?
Halil'le Zeynep arasında ne gibi bir ilişki var ki?
Yok.
Yoktur herhalde. <laughs> Olabilir. Halil'le Zeynep yatmış, Cengiz dışlanmış.
Zeynep'e tehdit gibi algılanan şeyler söylediğim doğru olabilir ama o an sinirle söylenmiş sözlerde bu öldürmek istediğim anlamına gelmez. Halil ve diğerleriyle olan
Hep aynı palavra ya.
Hepsinin savunması aynı.
çalışıp gelmişler.
Dördü.
Çözdüm. Zeynep Halil'i öldürmüş. Halil Emine'yi öldürmüş. Emin Ayhan'ı öldürmüş.
Hepsi bir bahçıvan uşağı.
Meryem de Ayhan'ı.
Oyuna takıyor.
Yok, Zeynep'in öldürülmesi lazım. Tamam pardon. Meryem Zeynep'i öldürmüş.
Tamam, peki açıklama.
Halil'i ortaklaşa öldürmüş
Ama gölge
Yok.
olabilirler.
falan.
<laughs> Kıçımdan uyduruyorum.
He.
Kaynak götüm.
Bizim gölge simgelerini
Gerçekten böyle.
Hani oyun adı.
İpuçlarına geldik.
Kişilerin eşyaları.
Serkan'ın
Serkan'ın kalem, araba anahtarı, bir tek Marlboro taçı eksik, ilaçtır, cüzdandır, her şey.
Ama bak bir de ilaçtan dedik ya.
Serkan nerede lan? Ha, Serkan yok.
Neyi ilaçtan?
İlk ölen kişi.
İki kişi de ilaçtan ölüyor. Bir
Sakinleştirici var.
Evet.
Hayır yok,
tanesi zehirleniyor, birisi
O ilaçtan
ilk yani.
sakinleştirici.
ölmüyor. İkisi de ilaçtan ölmüyor.
Biri mideye yani yiyor, öyle zehirleniyor.
Aynen.
Diğeri damardan.
Tam sakinleştiriciyle kalp durması.
Hayır hayır. Sakinleştirici bence şeydir, ilaçtan olabilir.
Tamam, sakinleştirici enjekte edilmiş de olabilir.
Ha, ama işte düzenli kullandığı ilaçlar var ya, bunların ayarı da değiştirilmiş olabilir.
Tamam. Burcu'nun yanında parfüm, ruj bilmem ne hepsi var.
Bence de ayarı değiştirmiş olabilir.
Bu ne?
Krem galiba o.
Tamam, kalem. Şarj başlığı ama kablosu.
Bu ne ya?
Kablosu yok.
Kablosu yok.
Kablosu.
Boğulma.
Evet.
Aa.
Ama benim araba anahtarım böyle. Tam olarak böyle.
Modele göre.
Simtenmiş. Sayfayı geçiyorum. Başka nelerimiz var diye. Aha, semboller, memboller.
Severiz.
İpucumuz 2. Dedektif, birimlerimiz tarafından yürütülen detaylı incelemeler sonucunda şüphelilerden birinin maktulle yaptığı bir telefon konuşması ortaya çıkarıldı.
Ama hangisi?
Evet.
Bu konuşmanın önemli ipuçları içerebileceğini düşünüyoruz. Ayrıca aşağıda telefon görüşmesinin ayrıntılarını seninle paylaşıyoruz. Bu bilgilerin soruşturmayı aydınlatmada sana yardımcı olabileceğini düşünüyoruz.
Kimle?
4.
Emine ile Burcu.
Bu gece olmuş muhtemelen.
Burcu şey miydi? Emine'nin yakın arkadaşı, sonra araları
Evet.
Evet.
bozuluyor.
Evet.
Ex.
Burada herkesin bir Emine ile bir şeyi var ama Emine...
Bu sosyal medyada salak saçma şeyler paylaşan, telefonuna şey yapan
Aynen.
Ha.
falan.
Tamam.
Burcu bu saatte aramana şaşırdım, ne oldu diye soruyor Emine. Burcu da sinirli bir sesle Emine artık buna bir son vermemiz gerekiyor. Daha ne kadar böyle devam edeceğiz diyor.
Aşıklar mı?
Yemin ederim aynısını düşündüm.
Bence de.
Lan ben birini zehirliyorlar gibi algıladım.
<laughs> Ben...
Yok, ben de aşıklar ama. Meryem Korkmaz'ın evi de incelemeye alındı ve evinde oldukça ilginç bir not bulundu. Meryem Korkmaz hangisi?
Terapist.
Ha, terapist, evet. Bu notun davanın ilerleyen aşamalarında işine yarayabileceğini düşünüyoruz. Yine de onlara göz yummak zorunda kalacağım bilmiyor. Halil, Zeynep, Emine hepsi çok baş belası. Birbirlerini sürekli manipüle ediyorlar. Sanki kimse fark etmiyor ama ben fark ediyorum.
Bütün isimleri saydı yalnız.
Ya sen Zeynep senin danışanın anasını satayım. Ne bu?
Evet bu arada.
Halil'in o soğuk ve hesaplı tavırları, Zeynep'in duygusal çalkantıları ve Emine'nin sakin ama bir o kadar da planlı kişiliği bu oyun çok tehlikeli hale geldi. Emine birine şantaj yapıyor dediğimiz kişiydi değil mi? Evet.
Evet.
Yok, Zeynep'ti o.
Hayır, o Zeynep.
Ama hayır, işlerin bu kadar basit olmayacağı bir döneme giriyoruz. Birkaç hafta içinde bir şeyler değişecek. Sonunda herkes neyin ne olduğunu görecek. En azından ben göstereceğim. Bu gerginlik artık beni bunaltıyor ama sabırla beklemek gerek. Belki de birbirlerini sessiz bırakmanın zamanı, belki de birilerini sessiz bırakmanın zamanı gelmiştir. Evet, belki diyor.
Oğlum herkes sapar saçma şunu yapacağım bunu yapacağım görürsünüz falan diyor.
Çocuk musunuz?
İcraat yani.
İcraat yapmak işte, biri icraata geçmiş.
Geçmiş de.
Bunlar ne, hangi holdingde çalışıyor? <laughs> Patronları kim?
Asım Şekip Kaya.
<laughs> Bakıyoruz sonraki ipucu 5. Meryem'in notunu şüphe listesinin en başına yerleştirmiş bu not Meryem'e haklı olarak.
Meryem.
Telefon incelemesini aldık ama telefon şifreli ve ekibimiz bu şifreyi çözmekte oldukça zorlanıyor. Telefon şifresi sayı ve harflerden oluşuyor ve 8 haneli. Şifreyi bulduğunda QR kodu taratarak ve şifreyi büyük harflerle ilgili alana girerek günlüğe erişim sağlayabilirsin.
Ama keşke şey olsaydı. Bize mesela zarf verseydi ve bizim görevlerimiz olsaydı. Mesela bir katil kendini biliyor ama diğerleri bilmiyor.
Aynen.
O şekilde ilerlesek çok daha güzel olurdu.
Çok güzel olurdu. Biz yapalım.
Murder Mystery but D&D.
D&D oynayalım.
Oynayalım.
D&D oynayalım.
Ama şey diye aratıyorsun değil mi? ChatGPT öyle yazınca cevap vermiyor işte. 80 kiloluk bir tavuk <laughs> iple. Varsayımsal bir tavuk.
Ödev için, teori şey için lazım.
Aynen. Burcu'nun internet geçmişi, parfüm önerileri, meditasyon uygulamaları, öfkemi nasıl kontrol
Bak.
Asla gideceğiz.
Olay 12'sinde yaşandı değil mi?
Evet.
11'inde yapıyor bu aramayı. Parfüm önerisi araması.
12'sinde konuşuyorlar evin evde.
Ve parfümü geldiği günde ölüyor mu?
12'sinde meditasyon uygulamaları.
Çünkü parfümü var.
Sonra öfkemi nasıl kontrol edebilirim? En sonunda kıyafetin ki iyilik nasıl dikilir yani bu.
Oha. O şey iplik çekmiş.
Ya ama bir tek o yani. Karının başka kimseyle bir alakası yok ki.
Evet, devam edelim.
Tamam. Serkan'ınkine bakıyoruz. Sakinlik veren şarkılar. Araba lastiği nasıl değiştirilir?
Aa, işte o araba onun arabası işte demek ki ya çok yani patladıysa tekeri ve değiştirmesi gerektiyse.
Patlamasına gerek yok. Çamurlu yerden geçti ya aynen.
Ha ya da aynen.
Sonra zaten erkek ayakkabı modelleri diye aratmış.
Belki o da ayakkabısı da kirlendi.
Ayak çamur oldu ayakkabısı.
Evet.
Yağ lekesini çıkartmanın 5 kolay yolu. O da otoparktaki.
Yağ lekesi de şey otogar, otobüs, ay otoyla başlayan her şeyi söyledim.
Otopark.
Meryem'in arama geçmişine bakıyorum. Bunlar Ocak en son. Rakiplerle baş etmenin yolları. Kalem lekesi kıyafetten çıkar mı?
Kalemi var bu arada.
Açık kalemi ona.
Kalem gözünde vardı.
Açık kalem.
Uyku düzeni nasıl düzelir?
Bunların hepsi şey.
<laughs>
Hepimizin sorduğu o soru.
Şey değil mi böyle gece 5'te falan aratıyor. Cengiz Aslan'ınkiler çamur kumaş pantolondan çıkar mı?
Ben hala Cengiz'den şüphelenmiyorum.
O kadar mal ki erkek olduğu kadar <laughs> gerçekten. İş arkadaşlarıyla nasıl yüzleşilir? Huzur verici müzikler, gerginlikten nasıl kurtulur? Ben Cengiz
Ya ponçik birisi bu ya.
Abi direkt Serkan. Direkt Serkan bence.
Serkan çok.
Cengiz mağdur gibi duruyor bence.
Serkan ve Meryem de işbirliği yapıyor olabilir.
Cengiz'le Burcu'nun olaydan hiçbir haberleri yok ama tekrar şunları okumak isterim.
Bence de.
Ama bir de Burcu evet çünkü
Ben Burcu'yu yine elemedim bu arada.
Durun, ipucu 7. Dedektif. Olay yerinde bulunan Emine Karakoç'un kafasına aldığı darbe sonucu hayatını kaybettiğini düşündüğümüz tahta sopanın üzerinden birden fazla parmak izi tespit edildi.
dedim işte.
Serkan ve Meryem.
Tüm şüphelilerin parmak izleri alındı ve
Yok, Serkan ve Meryem.
Tamam, baştan kafamızda kalanları bir derleyelim.
Nasıl çözebilirdi? İtiraf mektubu.
Burcu olduğunu düşünüyorum.
Cevap anahtarları. Ha, okey.
Bence Burcu'nun parmak izi de var orada ama bence Burcu dediğimiz gibi arbede oldu orada ama bir şey olmadı yani. Burcu bir şey yapmadı bence. Ve zaten Burcu'nun diğer hiç kimseyle bir bağlantısı yok.
Evet, hiçbir bağlantısı yok. Şimdi dedik ki bak, Cengiz'in hem Emine ile hem Zeynep'le bir tartışması olmuş. Ama Cengiz suçsuz diye düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Suçlu olmalı ama değil.
Ben çok mu Amerikan vari düşünüyorum?
Bence bunu hazırlayan hiç bunları düşünmedi. Biz çok güzel düşünüyoruz ama.
Biz çok mu şey yaptık? Tamam. O zaman şey üretelim. Meryem'le Ayhan kimdi bu arada?
Ölen Ayhan Yıldız.
Ayhan ilk Ha, tamam.
Emine'den neden bu kadar şüpheleniyoruz?
Emine
Emine ölü.
Emine değil, pardon, Meryem, pardon.
Meryem'den. Kanka Meryem ileri geri konuşuyor.
Çünkü yok şey bıraktığı notlarla hepsi şeyi uyuşuyor.
Psikiyatrist olan.
Bence Meryem'in olayla alakası yok arkadaşlar. Ben saldım Meryem'i.
Kolay mı şu an? Ha?
Bence Meryem'in olayla alakası yok.
Bence Serkan mı diyorsun?
Neden?
Sadece Serkan diyorum.
Şimdi hepimiz Serkan'ın suçlu olduğu konusunda hemfikiriz değil mi?
Evet.
Bence bak bu sohbette de Meryem Serkan'ı manipüle edip taşın altına atmaya çalışıyormuş gibi geliyor.
Nerede öldürülüyordu?
Evet.
Burada da çünkü Serkan'ın 1 milyon tane sebebi var. Onunla çelişkiliyim, onunla bilmem neyim falan.
Serkan mı? Bir de ticaret. Bence Meryem.
Ben Meryem olduğunu düşünüyorum. Meryem'in
Ben kesinlikle Meryem diyorum.
Ben Serkan olduğunu düşünüyorum.
boyu kilosu ne?
Ben Serkan olduğunu düşünüyorum.
Tavşan mı? Ona bıraktı.
Baktın da
Tavşan aşağı. Serkan. Sadece Serkan.
Serkan.
Ben Meryem diyorum ya.
Ben de Meryem
Meryem.
Ben de Meryem diyorum.
diyorum.
Hadi bakalım.
Oha.
<laughs> Çok heyecanlı.
Dur. Bu cevap anahtarı, bu itiraf mektubu. Ay.
Önce itiraf mektubu mu?
Direkt bu kim olduğunu.
Cevap işte cevap işte.
Sonra şu nasıl çözebilirdiğine bir bakalım Allah için.
Allah için tamam.
Önce neye bakalım?
İtiraf mektubu Yasemin Deniz'e.
Evet, dur bekle.
Evet doğru. Parmak izlerinde de sadece Serkan'ın parmak izi var. Cart demişler.
Arkadaşlar Serkan mal.
Evet, gerçekten.
Çünkü kadının kafasında sopayı kırıp sopayı orada bırakıp gidiyor.
Öncelikle.
Gerçekten. Cinayet niye orada hiçbir şey
Olması gerek.
Mal çünkü.
olmasa bile parmak izinden çıkardı yani.
Evet abi bak bu kadar basit
Kör göze parmak olmuş.
Üstüne bir de
olunamaz.
Biz yapsak daha iyi yapardık.
mal gibi gidiyor odada.
Cinayeti de davayı da.
Cinayeti de davayı da.
Sen bu zaman nasıl CEO oldun ya?
Hepsi ayakkabı.
Yeni ben yaparım.
Gerçek ayakkabıları.
Yani çıkar.
Aynen.
Yani çıkarmanın 5 yolu yazıyor bu arada orada.
Sorgu nasıl verilir çaktırmadan.
Mal olur.
Bak yani pisini çıkartmanın 5 kolay yolu.
Şey böyle 5 dakikalık crafts videolar oluyor ya, onu izliyor gecenin yarısı.
Reels'ları.
Aynen. Çok yani biz fazla derin düşündük.
Evet ya.
Çok başarılı ya. Biz daha iyi düşündük.
Fazla derin düşündük. Yarım saatte çıkarmış yani.
Evet. Ben de diyorum ki Meryem manipüle
Çok bir şey yokmuş yani. Evet.
Evet, çok affedersin.
Biz tam var ya drama çıkarmaya çalışıyoruz.
Çok affedersin. Gölge sohbeti hiçbir yere bağlanmadı.
Evet.
Aynen, çok sıkıcıydı.
Yani de sol omuzu, boynu falan diye bir şeyler olacak zannettim.
Birbirlerinin eksi olmalarından tutun, ölüm saatlerinden tutun, ölüm yerleri hiçbir yani.
Aa evet.
Beğenmedik, almayın.
Aynen.
Evet. Daha güzellerini bulmuştum ben.